Trabzonspor'un son dönemde Süper Lig'de yaşadığı puan kayıpları hakem hatalarının gölgesinde kalmıştır. Türk futbolunun adalet ve eşitlik ilkelerine aykırı bir şekilde sahada alınan kararlar sadece kulübümüzü değil, futbolun ruhunu da derinden yaralamaktadır. Merkez Hakem Kurulu'nun ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun atamalarında görev aldıkları hakemlerin kararları, VAR sisteminin doğru şekilde kullanılmaması ve bariz hataların görmezden gelinmesi kabul edilemez bir durum haline gelmiştir. Trabzonspor gibi köklü bir camianın hakkının gasp edilmesi Türk futbolunun itibarını zedelemektedir ve rekabetin adil bir zeminde sürdürülmesine engel olmaktadır. Kulüp olarak yıllardır sahada emeğin, terin ve mücadelenin ön planda olması gerektiğine inanıyoruz. Ancak özellikle bu sezonun başından beri yaşananlar bu inancımızı ciddi şekilde sarsmıştır. Sahada verilen hatalı kararlar Trabzonspor'un mücadelesine ve taraftarlarının sabrını gölge düşürmektedir. M H K ve T F F'yi adalet ve şeffaflık ilkelerine bağlı kalarak hareket etmeye, hatalı kararları ivedilikle sorgulayıp sorumlular hakkında gereğini yapmaya davet ettik. Ancak bunca zamandır adil ve eşit bir durumun sergilendiğine şahit olmadık. Türk futbolunun daha ileriye taşınması için her kulübün eşit haklara sahip olması ve adil bir rekabet ortamında mücadele edilebilmesi esastır. Trabzonspor olarak hakkımızın yenmesine asla sessiz kalmayacağız. Kulübümüzün gereken tüm hukuki ve sportif adımları atmaktan çekinmeyeceğine dair inancımız tam iken Türk futbolunda adaletin sağlanması adına tüm paydaşları sorumluluk almaya çağırıyoruz. Adalet varsa futbol güzel, adalet varsa rekabet değerlidir.